T R T birin sevilen komedi dizisi Tövbeler Olsun hakkında, hayranlarını üzen haber geldi. Güven Kıraç, İpek Tuzcuoğlu ve Erkan Can gibi isimlerin başrolde yer aldığı Tövbeler Olsun dizisi hakkında, final kararı alındı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Tövbeler Olsun dizisi, otuz ikinci bölümde final yaparak, ekranlara veda edecek. Peki dizinin final sebebi ne? Birçok dizide olduğu gibi, Tövbeler Olsun dizisi de reytinglere yenik düştü. Beklenenin altında gelen reytingler, dizinin finaline sebep oldu. Öte yandan, dizinin kadrosunda da Seda Türkmen, hikayesi bittiği için diziden yirmi dokuzuncu bölümde ayrılıyor. Dizide, mücevher imalatçısı ve aynı zamanda holding yöneticisi Namzet Oranta'nın hikayesi anlatılıyor. otuz ikinci bölümü ile final yapacak olan Tövbeler Olsun dizisi, dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde, ilk bölümü ile ekranlara gelmişti.